Alo? Nuko ne yapıyorsun ya? İyiyim ben de sağ ol valla. E şimdi biliyorum bizim DegoCast patladı. E yeni konuk lazım. Nasıl bulacağız? Ben bulamıyorum abi. Ben denedim diyorum ya. Yok sen de dün de konuştuk Nuko. Biliyorum işleri. Sen benim menajerimsin abi. Bana yardımcı olman lazım. Aklında isim mi var? Tamam şimdi sen bana gönder isimleri. Ben bakacağım tamam, arayacağım sana geri. Tamam hadi eyvallah görüşürüz hadi bay bay. Hadi, tamam hadi kapat. Yani tamam solo queue'da oynayacağız tamam, N B'de oynayacağım tamam kapat tamam. Ya. Hayda. Ya. Alo. Oğlum bu yeni adam script. Ulan videosu var. Ya oğlum bu adamı çağırsak kim izleyecek Nuko? Ya tamam bak. Bak daha iyi adamlarla gel bana, bu scriptlerle gelme ya. Bu izlemezler bunu vallahi diyorum. Tamam hadi tamam bekliyorum. Başka isim. Diğer önerdiğin adam da otuz yaşında. Adam ölecek gidecek. Hala şey diyorsun ya. Tamam kapat tamam başka isimler var. Hadi görüşürüz hadi tamam. Of hadi be oğlum be. Ne kadar oldu ya bir adam bulacaksın bu kadar zor olamaz ya. Of. Alo? Buldun mu adamı? Buldun. Kim geliyor? Başkan geliyor. Baş, baş, başkan geliyor. Tamam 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 kapat hemen. Ben bizimkileri söylüyorum ayarlasınlar. Ondan sonra şey yaparız konuşuruz tamam. Ben bizimkileri tamam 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 kapat teşekkür ederim tamam tamam. Aa dur dur. Şş, hey! Abi oradan bana bir tane şey yazar soda aç bakayım oradan. Sen de benim makyajı ayarla. Abi sodayı şey açmayacağım o bardağı. Nescafe bardağını aç ben de kahve içiyormuş gibi gözükeyim. Amatörlükte zirve ya. Abi makyajı ayarla ben yukarı çıkıyorum. Kayıtları ayarlayacağım. Aziz Yıldırım geliyormuş, başkan geliyormuş tamam ben gidiyorum. Alo Aziz Başkanım. Nasılsın iyi misin ya? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Bizim menajerse... Ben kim miyim? Abi DegoCast... Gel. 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 E, kon- konuşmadı mı? E bana başkan... Ta, tamam. Ta, öz, özür... Tamam. Tamam. Kap... İptal et oğlum her şeyi iptal et. Tamam. Geri dönüyoruz ya. Abi bak Nuko sen beni... Sen beni deli etmeye mi çalışıyorsun ya? Abi hani başkan geliyordu? Ben orada Ali Koç'la dram yaratacaktım. Ha bunları yapacak. Ha o, o başkan değil mi? Ha sen diğerinden bahsediyorsun. Tamam tamam dur arıyorum. Tamam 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 tamam.
Alo dayım, ne haber ya? Dayı tamam tamam hallediyoruz.
İki buçuk yıldır falan devam ediyoruz böyle.